Olayların buraya kadar gelmesini beklemiyordum ama dün jahrein apar topar gözaltına alındıktan sonra akşam saatlerine doğru tutuklandı. Fakat olaylar gerçekten hiç basit değil arkadaşlar. Eğer bu ülkede düzgün bir hukuk olmasını isteyen birisiyseniz ve Jahrein'in tutuklanmasını doğru buluyorsanız bir daha düşünmeniz gerek. Çünkü adamın başına gelenler hiç normal değil. Olay çocuğuna kadar bile gitti. Jahrein tutuklandıktan sonra Aile Bakanlığı devreye sokuldu ve bir inceleme başlattılar. Yani hadi Jahrein'i sevmiyor olabilirsiniz de çocuğunun ne suçu var, en azından bunu düşünmek lazım. Neyse ki Jahrein'in avukatı Burhi'nin yazdığına göre bakanlığa bağlı uzmanlar tarafından hanede inceleme yapılmış ve bir olumsuzluğun bulunmadığı gözlemlenmiş. Fakat burada bunu konuşuyor olmamız bile rezilliğin daniskası gerçekten. Jahrein'in gözaltından tutun tutuklanmasına kadar gidilen prosedürse baştan aşağı sıkıntılı. İlk olarak Jahrein'i her zaman Pungent adlı pedofili bir Twitter hesabının sahibiyle aynı karede bulundurdular. Adamı sanki işlemediği bir suçu işlemiş gibi göstermeye çalıştılar. Bu bile başlı başına çok büyük bir ayıp. Yine Jahrein tutuklanırken emniyetin çektiği video ise komedi. Jahrein'in başı yeterince eğik olmadığı için aynı koridorda tekrar yürütülmüş. Burada fotoğraf ve videoyu izleyerek farkı net bir şekilde görebilirsiniz. Bu işkence değildir de nedir yani? Anlayacağınız çok yüce 4000 yıllık akıllı devletimiz kendince şov yapıyor. Hatta TikTok çekiyor ve vatandaşına bak işte nasıl da tutukladık müstehcenlik yapan adamı diyor. Bakın arkadaşlar, bazıları hala ya bilmiyor ya da bilse de işine gelmiyor ama Jahrein'in şu anda tutuklanma sebebi müstehcenlik. Başka herhangi bir şey değil. Twitter'da orada burada şeriat gelecek diye ağlayan insanlara buradan söylemek istiyorum. Alın size şeriat işte. Müstehcenlik suçu nedir lan? Hadi Jahrein'i sevmiyorsunuz, gayet normal olabilir, anlarım da bir Türk vatandaşının müstehcenlik gibi garip bir suçtan dolayı şunları yaşamasına nasıl tamam diyebiliyorsunuz anlamıyorum. Jahrein'in başının eğdirilip ters kelepçe takılmasını gerektirecek ne vardı yani? Bir de adamı kaç kere yürütmüşler aynı yerde güzel TikTok olsun diye. Engin Polat'tır, Dilan Polat'tır, yakın tarihte onlar serbest kaldığı için diyorum. Onlara bile böyle bir muamele yapılmamıştı lan. Ki onlar harbiden suçluydu bir de. Üzerine Jahrein'in avukatının dediğine göre jahrein zaten ifade vermeye evinde olmadığı için telefonla arandıktan sonra kendisi gitmiş. Bu adamın kaçtığı bir yer yok zaten. Yapılan muamele harbiden mide bulandırıcı. İşin medya tarafı ise ayrı bir korkunç arkadaşlar. Yani emin olun kimse jahrein yerinde olmak istemezdi şu anda. Adam haksız hukuksuz yere 2 gündür nezarette olması yetmiyormuş gibi bir de yalan dolan haberler etrafta dolanıyor. A Haber mesela şöyle bir haber paylaşmış. Başlığa yazmışlar ki jahrein rumuzlu Ahmet Sonuç ifadesinde etkileşim için yaptım demiş gibi utanmadan haber yapmışlar. Başka bir şüphelinin söylediği cümleyi sanki jahrein söylemiş gibi lanse etmeye çalışıyorlar. Yani adamın üzerine şu anda işlemediği bir suçtan dolayı gidiliyor. Olaydaki hukuksuzluk sayısı gerçekten çok fazla. Burak Sakinol Twitter'da bunları düzenli hale getirmiş. Ben size oradan birkaç tanesinden bahsedeceğim. Öncelikle Jahrein'in tutuklanma sebebi sadece baldız muhabbetiyle ilgili. Ki ondan zaten dünkü videoda bahsetmiştim ama tekrar hatırlatmakta fayda var. Diyanet İşleri'nin Fetvalar kitabının 2015 tarihli 3. baskısında yer alan bir fetvayı jahrein esprili bir dille eleştirmişti. Bugün tutuklanmasına gerekçe gösterilen tek sebep de bu işin özünde. Yine polis ekiplerinin çekip paylaştığı videoya göre Jahrein sanki evinden alınmış gibi bir video servis edildi. Halbuki Jahrein zaten bir dakika önce de bahsettiğim gibi ifadeye telefonla arandıktan sonra kendisi gitti. Jahrein mahkeme salonuna gittiğinde ise hakkındaki karar zaten çoktan verilmişti tutuklu diye. Harbiden çok organize bir şekilde adamın üzerine gittiler yani. Emniyet Müdürlüğü'nün paylaştığı tweet ise başlı başına bir komedi unsuru. Siber vatanda 7/24 devredeyiz. Vay be devlet. Yani buna başka hiçbir şey denmez. Bu konuşmayı yapmaktan çok sıkıldım ama söylemeyince yorumlara çok avel doluşuyor. Arkadaşlar Jahrein'i sevmeyebilirsiniz ama size burada birkaç dakikadır bir Türk vatandaşına yapılan hukuksuzluklardan bahsediyorum. Evet, size göre Jahrein'in yaptığı bazı yorumlar kötü olabilir ki benim de zaten kendisiyle aram iyi değil. Ama burada sizin veya benim Jahrein'le aramızı konuşmuyoruz arkadaşlar. Burada yapılan bir hukuksuzluktan bahsediyoruz. Kimse çocuk gibi davranmasın ama o da şöyle yapmıştı falan demenize hiç gerek yok yani. Ve inanın bana buradaki olay Jahrein değil. Maalesef yüce devletimiz Jahrein'i kullanarak hepimize bir ayar vermeye çalışıyor. Anlayacağınız seni, beni, hepimizi korkutmaya çalışıyorlar. Siz bugün çıkıp bu duruma oh iyi olmuş derseniz inanın bana bu tutuklamaların ardı arkası kesilmez. O yüzden bu tip olaylarda kim olursa olsun ortada bir hukuksuzluk varsa destek olmak gerçekten çok önemli. Şu anda Twitter'da #FreeJahrein diye bir tag çalışması başlatıldı. Tweet atmak, yorum atmak faydalı olmuyor diye hiç düşünmeyin. Birkaç tane operasyon hesabı 3-4 yıllık videoyu paylaşıp gündem edip adam tutuklattırabiliyorsa emin olun atacağınız destek tweetleri de işe yarar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Konu üzerine farklı bir gelişme olursa yine burada buluşuruz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.